Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda e, sizlere ilk gösterim nasıl yapılır diye bir şey sunmak istedim. Bu arada konuşamadım. Pardon. Mesela buraya geçiyorum. Ben bu videoyu seçtim arkadaşlar. Sonrakine basıyorum. Şimdi burada başlık oluşturuyoruz. Ben oh no oh no diye yazayım. Zaten bunu sileceğim. Ve burada başlığın altında görünürlük yazıyor. Oraya basıyorsunuz. Ve burada planlayın diyor. Oraya basacağız. Burada e, hangi tarihte yayınlamak istiyorsunuz? Mesela ben on altı, yani bugün e, daha doğrusu mesela on sekiz diyelim. Evet. Sonra bunu ayarladıktan sonra e, buraya bas, bir dakika. Şuraya. Geri tuşuna basıyorsunuz. Sonra burada zaten kendisi böyle ayarladı. Ve sonrakine basıyorsunuz. Videoyu yükle diyorsunuz. Ve kendisi yükleniyor ama başlamıyor hemen. İlk gösterim olarak oluyor. Ben bunu sileceğim çünkü bu benim e, yedek kanalım. Ya da dursun ya. <laughs> Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar yüz aboneye ulaşmıştım. Ama şimdi gördüğünüz gibi doksan yedi abone. Neden ama? Neyse, sizleri seviyorum. Bu arada arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşımın kanalı da bu. Arkadaşım da yirmi aboneye ulaşmıştı. Ben de yüz aboneye ulaşmıştım. Ama ikimizin de düşmüş. Hoşçakalın.